Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü kitap tavsiyem ölümle ilgili. Tabi İmam-ı Gazali'nin Ölüm ve Ötesi değil. Bu İngilizceden Türkçe'ye çevrilmiş güzel bir kitap. Kitabı çeviren kardeşimizin adı Zeliha Babayiğit. Pegasus yayınlarından. Kitap ölüme hazırlığı ya da ölüme yaklaşırken insanın nasıl bir süreç izlediği, ölüm korkusunu yenme meselesi üzerine bir kitap. Ölüm korkusunu yenmeniz için ya da ölüm korkusunu anlayabilmek için. Bu insani bir dürtüdür. Ölümden korkmak normaldir. Fakat ben 5. bölüme bir not almışım dostlar. Şöyle bir not almışım. Demişim ki bu eski bir not. Üzerinde durulmalı. Kitabın 5. bölümü. Müsaadenizle sadece başlığı okuyayım. Belki kitabın konusu hakkında size bilgi verir. Fikirler ve ilişkiler yoluyla ölüm korkusunun üstesinden gelmek. Evet, ölüm korkusunun üstünden yani üstünüzden atabilir misiniz ölüm korkusunu? Kitapta şöyle bir de üst başlık var. Bakın. Güneşe bakmak ile ölümle yüzleşmeyi aynı bir benzerlik kurmuş. Diyor ki yazar, güneşe bakmakla ölümle yüzleşmek zordur, yapılamaz. Bunun bu kadar zor olduğunu söylüyor ama güneşe bakmak kısmına katılmıyorum. Ben 2000'li yıllarda sabahları saat 9-10 gibi güneşe bakmaya başladım. Çıplak gözle güneşe bakmaya başladım. Sonra baktığım saatleri ilerlettim. 11'e doğru, 12'ye doğru. Sonra güneşe sürekli baktığınız zaman gözleriniz taş düşürüyor, sulanıyor. Böbrek taşı gibi taşlar şu köşeye geliyor. İlginç bir şey. Ve çok iyi hissediyorsunuz kendinizi. Tabii bunun mutlaka bir ölçüsü vardır. Onaylanmayabilir, doktorlarımız onaylamayabilir ama ben güneşe baktım. Ve halen araç kullanırken güneşliği kullanmıyorum. O güneşlik dediğimiz parçayı gözümün önüne indirmiyorum. Güneşe bakmanın o kadar kötü bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Ama güneşin altında durur da gözlerinizi kapatırsınız, o zaman başınıza güneş geçebilir. Ama mesele güneşe bakmak kısmı değil. Ölüm korkusunu yenmek isteyenler bu kitabı okuyabilirler.
İngiliz yazarı tanımıyorum. Türkçe'ye çevrilmiş. Ben ölümle ilgili kitapları irdelerken, ölümü anlamaya çalışırken incelediğim kitaplardan birisidir. Tavsiye ederim. Ölüm korkunuzu yenmese bile ölüme mantıklı bakmanızı sağlayacak çok güzel bilgilerle dolu bir kitap dostlar. Şimdi gelelim videomuza. Dostlar, videomuzun konusu ehli sünnetin içinden çıkamadığı çok önemli problemlerden birisi var. O da nedir? Sahabenin kalitesi. Şimdi sizce hangi kavim, hangi topluluk, hangi toplum daha imanlıdır? Saadet asrındaki ilk muhatapların mı imanı daha güçlü? Yoksa şu anda taşlı okey oynayanlar mı daha güçlü? Ya da taşlı okey demiyorum, ne diyelim? Medresede judo yapanlar mı? Yok, o da olmadı. Nasıl diyelim? Şu anda misvak kullanıp camilerde üzerlerine çarşaf örtüp içeride böyle rabıta yapanlar mı daha büyük imanlı, daha yüksek imanlı? Ya da siz türevlerini çoğaltabilirsiniz. Şu anda yaşayan yurdumuzda bir ümmet var. Bunlar Resul'ün ümmeti olduğunu iddia eden insanlar. Kur'ansız müminler birçoğu. Ömürlerinde hiç okumadıkları kitaba iman edip sonra biz iman ettik diye kurtulacaklarını düşünen topluluk var. Biz iman ettik yetmiyor mu der gibi bir de meydan okuyorlar. Şimdi bir de ehli sünnetin tabi bunları anlatan hocaları var. Genelde ben cübbeli ve sarıklı hocaları video yaparken bugün cübbeli ve sarıklı videodaki hocaların tersini iddia eden böyle bir hocaya denk geldim. Şimdi hocamızı tanımadığım için gerçek zihniyetini bilemiyorum. Yine baltayı taşa vurmayalım. Şimdi tanımadığım bir adamın bir videosunu yapıyorum. Ateiste video yapıyorum. Müslümanım, Müslümanım dediği ortaya çıkıyor. Müslümanım diyene video yapıyorum. Agnostik olduğu ortaya çıkıyor. Tarikatçı diye video yapıyoruz. Selefi çıkıyor. Selefi diye video yapıyoruz. O da tarikatçı çıkıyor. Ama videoyu tek başına aldığınız zaman karar sizin. Şimdi bu zatın adını da bilmiyorum. Ama söyledi zaten hadis kitaplarında, rivayet kitaplarında olan bir olay. Peki video yapmamızın sebebi ne? Çünkü başka hadislerin tam tersi.
Sahabelerin her birisi gökteki bir yıldızdır falan. Onların imanı yer ile gök arasına sığmaz. Onlarda öyle bir iman vardı ki diye anlatıyorlar. Şimdi bu gördüğümüz abimizin de hep beraber buyurun kimin imanı daha güçlü diye Resul'e gelip sahabe soruyorlar. Başlıyorlar sohbete. Sohbette kaydedilmiş flash belleğe. O flash belleğe kaydedilmiş sohbet abimizin eline geçmiş. 1445 yıl ortalama bir ses kaydını tane tane bize anlatıyor şimdi. Çünkü kaynak vermiyor. Kaynak vermediğine göre kendisi duymuştur büyük bir ihtimalle. Dinlemiştir ses kaydını. Buyurun hep beraber dinleyelim. Bakın bakalım nasıl bir şey.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin arasında ve şöyle bir soru soruyor. Diyor ki ey ashabım, iman yönünden en acayip olan, en dikkate şayan olanın imanı kimin imanıdır? En hayretengiz iman kimin imanıdır? Sahabe-i kiram düşünüyor. Diyor ki ey Allah Resulü, meleklerin imanıdır. Allah
Şimdi bakın Resul sahabeye soru soruyor. Diyor ki ey sahabe bilin bakalım diyor. En büyük iman kimin imanıdır? Sahabe de kendi arasında şöyle bir herhalde konuşuyorlar ve bir karar alıyorlar. Diyorlar ki ey Allah'ın Resulü meleklerin imanıdır. Çünkü cevap veren sahabenin adı yok. Toplu olarak alınmış bir cevap kararı bu. Diyorlar ki meleklerin imanıdır. Peki Resul beğeniyor mu cevabı? Bakalım.
Resul sallallahu aleyhi ve sellem nasıl olur diyor. Melekler Allah'ı gördüğü halde mi? Onlar değil. Sahabe-i kiram diyor ki
Şimdi Resul diyor ki Allah'ı gördüğü halde mi diyor. Zaten Allah'ı görüyor. Yani onun imanı en büyük iman olmasına gerek yok diyor yani. Zaten Allah'ı görüyorlar diyor. Sonra sahabe-i kiram yeniden söylüyor.
öyleyse ey Allah Resulü, sizin imanınız peygamberin imanı. Hayır diyor, o da değil.
Bakın şimdi sahabenin ikinci tahmini en iyi iman sahibi sizsinizdir ey Allah'ın Resulü diyorlar. Allah Resulü diyor ki hayır ben de değilim diyor. Şimdi bu hadisin sonunda imanı güçlü olan kim olursa olsun Resul'den daha büyük imana sahip, öyle mi? Beyin yamyamları. Niye biliyor musunuz? Çünkü videonun sonunda dinleyicilere yalakalık yapılıyor. En büyük iman sahibi oradaki onu dinleyenler. Yani günümüzün Müslümanları. Ne kadar ilginç değil mi? Yani Resul'e övgü, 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 dağ taş Resul'e övgü. Kim daha imanlı? Resul demiş ki benden daha çok siz imanlısınız demiş, öyle mi?
Yani elhamdülillah biz bu insanlarla aynı dinden değiliz de. Bu insanlar şöyle güzel eski bir kitap, kara kaplı bir kitap gördükleri zaman içinde ne yazarsa yazsın Allah'tan gelmiş vahiy zannediyorlar. Buyurun bakın devam etsin ne kadar. Burayı unutmayın. Videonun sonunda öyle bir iman sahibi birisinden bahsediyor ki Muhammed Resul'den daha fazla imanlıymış. Şimdi birinciyi anladık. Melekler niye iptal edildi? Allah'ı gördüğü için. İkinciyi de anladık.
Cebrail'i görüyorum, bana vahiy iniyor.
Yani Resul de diyor ki ben diyor Cebrail'i görüyorum, bana vahiy iniyor diyor. Benim imanım da kolay diyor, yani basit diyor. Peki daha kıymetli iman neymiş bakalım?
Bu halde mi? Sahabe-i kiram tekrar cevap veriyor. Ey Allah Resulü, bizim imanımız mı? Sahabenin
Şimdi üçüncü tahmin. Sahabe dedi ki en büyük iman meleklerin değilmiş. Allah'ın Resulü'nün en büyük iman o da değilmiş. O zaman bizim mi diyor? Biz sahabeyiz ya. Bizim mi diyor en büyük iman? Onun cevabı geliyor.
imanı mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekrar hayır diyor. Çünkü ben sizin aranızdayken ve vahiy alıyorken ve size mucizeler gösteriyorken mi? Sahabe-i kiram diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Allah
Şimdi sahabe-i kiram diyor ki Allah Resulü daha iyi bilir. Yani o cevap da yanlış. Niye? Çünkü sahabe Resulü görmüş, mucizeleri görmüş. Tabi iman etmek kolaymış. Arkadaşlar bunların yazdıkları, okudukları ve kabul ettikleri İslam tarihi kitaplarını alacaksınız. Şöyle güzel, böyle güzel bağlayacaksınız böyle yaprakları dağılmasın diye. Ondan sonra o kitapları böyle tutacaksınız. Böyle bu adamların böyle tam böyle iki kaşının arasının önünden masasına koyacaksınız okusun diye. Bilal-i Habeş'in karnına taş koyuyorlar, adam iman ediyor. Geri dönmüyor. Sümeyye annemizin ayaklarını deveye bağlıyorlar. İki deveyi iki tarafa koşturuyorlar. Paramparça oluyor. Çöle dökülen kanları la ilahe illallah yazıyor. Ama o sırtına taş konan sıcaktaki Müslümanlar, o katledilen develerle parçalanan Sümeyye annemizin o şehadeti, onların o imanı yeteri kadar kaliteli iman değil. Bu söylediklerim kendi kitaplarından dostlar. Lütfen beni yanlış anlamayın. Şimdi bu adamlar yurdunu terk edip, malını, evini, barkını, eşyasını bırakıp inancı uğruna canını kurtarabilmek için Mekke'den Medine'ye 480-490 kilometre yürüyen insanların imanını beğenmiyor.
Öldürülmüşler, katledilmişler, her türlü sıkıntıyı çekmişler inançlarını savunmak için, imanları için. Fakat abimizin iman kalitesi sırasındaki hadise göre, çünkü hadis okuyor orada, bu insanların imanından daha kıymetli iman varmış. Kimmiş o iman?
Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cevap veriyor. Bizden sonra birileri gelecek.
Hazır olun. Bizden sonra birileri gelecek.
Onlar iki kapağın arasında bulacaklar Allah'ın ayetlerini
Onlar iki kapağın arasında bulacaklar Allah'ın ayetlerini. Hani Hazreti Osman kapak yapmıştı? Resul'ün kapağı hangi kapak? Bunlara göre Allah dinini tamamlamadı. Resul vefat edip gitti. Hazreti Ebu Bekir sayfalardan millete dağıttı. Hazreti Ömer o sayfalara baktı baktı okudu. Hazreti Osman bunu kitap yaptı. İki kapak arasında olan Hazreti Osman. Ama tabii onu da itiyor. Kur'an bile demiyor. Ağzına Kur'an'ı bile almıyor. Bizden sonra birileri gelecekmiş. İki kapak arasında ayetleri bulacakmış. Bakın hazır iki kapak arasında ayetleri buluyor.
ve ben ismimi. Ve onlar buna iman edecekler. Görmedikleri halde.
Görmedikleri halde iman edecekler. Evet.
İşte onların imanı hayret verici bir imandır.
Gördünüz mü dostlar? Hakikaten bu tam bir akıl tutulması. Adam doğru söylüyor. Onların imanları hayret verici bir imandır. Niye? Babasından görmüş. Var mı başka cevabın? Adam 3 yaşındayken, 2 yaşındayken Müslümansın oğlum, Müslümansın oğlum. Namaz kılmazsan senin kafanı patlatırım oğlum. Çocuk da yani ya SS ya CC zaten otomatikman Müslüman doğuyor. Çocuk ne zaman Müslüman olduğunu bilmiyor. İslam'la ilgili hiçbir şey bilmiyor. Babası Müslüman diye Müslüman oluyor. Dedesi Müslüman diye Müslüman oluyor. Ve sen bunu Resul'ün imanının önüne koyuyorsun. Neden? Görmeden iman etmiş. Vay be! Resul yaşarken görmeye giden var mı bir Selçuklu kafilesi? Bir kafile düşünün. 100 kişilik. Hangi devirde hangi adam varsa hiç fark etmez. Var mı Resulü görmeye giden? Yok. Yok. Resulü görmeye giden bir kervan yok dostlar. Görmeden sevmedi mi onlar? Resul yaşarken onu görmeden seven yok muydu? Resul yaşıyor ama adam görmemiş. Ne olacak şimdi? Nasıl getireceksin 2023'e?
Sanki adam diyor ki onlar iki kapak arasında ayetleri bulacaklar, seni görmeden sevecek. Aslında demek istediği ne biliyor musunuz dostlar? Siz torpilli doğdunuz. Hiç sıkmayın canınızı. Siz torpilli doğdunuz ya. O kadar basit. Ne kadar şükretseniz az. Adam ne zaman Müslüman olduğunu bilmiyor. Ne zaman neyi nasıl kabul ettiğini bilmiyor. Ama adam savunuyor. Ben şey söylüyorum mesela, diyorum ki ya işte Almanın birisi Müslüman oluyor. Hiç o Alman'a söylediniz mi? Bak Müslüman oluyorsun ama çıkarsan seni öldürürüz. Dediniz mi? Yok. Girerken hoşgörü. Gel. Girerken hoşgörü. Adama söyleyin şartları. Ya adam Müslüman oluyor. İnandığınız şartlar adama söyleyinsene. Bak Müslüman oluyorsun, çıkacağım dersen seni öldürürüz desene. Ya da öldürülmen gerekir. Biz öldürmesek de öldürülmen gerekir desene. Arkadaşlar, hadislerdeki bu sıkıntıların farkına varırsanız hakikati anlarsınız. Ama hayır, halen daha ısrarla ben görmeden sevdim derseniz, ya görmeden sevmenizi anlarım da okumadan anladık nasıl diyorsunuz? Görmeden sevdim seni ey Allah'ın Resulü. Kur'an? Okumadan anladım seni ey Kur'an. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hakikaten ya kusuruma bakmayın da halen daha ben gün içinde konuşuyorum. Halen daha Kur'an okumayan o kadar çok insan var ki. Resulü görmeden seversen Kur'an'ı da okumadan anlarsın. Ya da anlamana da gerek yok dersin. Ben kimim ki Kur'an'ı anlayacağım dersin. Ya, düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar. Konu çok basit, uzatmaya gerek yok.